Üzerinde özetler oluşturur. Bunlar iş zekasını gösterir. Orta düzey, üst düzey yöneticilere hitap eder iş zekası. Çeşitli algoritmaların kullanılarak çok boyutlu analiz edilmesi sonucunda çeşitli bilgilerin çıkarımları da çıkarımlarını kapsar. Örneğin burada gördüğünüz bir OLAP iş zekası örneği size. Biz müşteri boyutunu biliyoruz veri tabanında, zaman boyutunu biliyoruz, ürün boyutunu biliyoruz. Bir sorgu yaptırıyoruz kolay kullanım arayüzüyle kendi karar destek sistemimize. Ve diyoruz ki işte şu aylarda, işte Ağustos aylarında şu ürünün işte şu müşteriler tarafından kullanıldığı zaman ne olur? Ya, şu müşteriler alırsa, şu aylarda bu ürünü müşteri, bilmiyorum. Yani bu tarz çeşitli bilgi çıkarımları için kullanılan OLAP teknolojileri var. Veri tabanlarında sorgular, çapraz sorgular oluşturabiliyoruz bununla ilgili. Karar destek sistemleri şunları içerir. Duyarlılık analizi yapabilir. Modelin birkaç parçasını değiştirdiğimizde diğerlerindeki modeldeki etkinin araştırılması. Amaç arama analizleri, bilgi tabanlı alt sistem, veri yönetimi, kullanıcı modülleri içerir, model yönetimi alt sistemini içerir, kullanıcı ara birimini içerir. Hatta ara birim gittikçe, üst seviyeye doğru gittikçe grafik tabanlı olduğu için daha da basitleşir. Yani daha da basit çıktılar üretir diyeyim. Kısaca yoğun kullanıcı katılımıyla yarı yapısal problemleri çözmek için modellerle veriyi karşılaştıran bilgisayar destekli sistemler karar destek sistemidir. Burada bir bunun çıktısı için örnek grafikler görüyoruz. Veri görselleştirme sonuçları görüyoruz. Ludden'ın kitabından. Burada iyice bakarsanız bölgelere göre satışları bir pasta grafiği üzerinde en alt sağ köşede görebilirsiniz. Bu yönetici bunu daha kolay yorumlayacaktır. Üst seviye yönetim destek sistemleri bu üçgenin yetki sorumluluk hiyerarşisinin en üst seviyesindeki kazanılmış bilgi seviyesindeki yönetim destek sistemleridir. Bunlar stratejik seviyedir. Bunlar giriş olarak harici veriyi alır, dahili dosyaları, ön işlenmiş modelleri alır. Model olarak da giriş alması karar destek sisteminden farklılığı aslında. İşlem olarak özetleme, simülasyon ve modelleme yapar. Çıktı olarak da özet raporlar, tahminler, grafikler, plot diyagramlar üretir. Yine kullanıcı Kolay, yöneticinin daha kolay anlaması için grafiksel çıktılar üretir. Stratejik seviyededir bunlar. Uzun vadeli trendleri belirlemek, uygun davranış biçimlerini planlamak, organizasyonun içinde bulunduğu çevreyi analiz etmede üst düzey yöneticilere yardımcıdır. Örneğin bir işletmenin sosyal medyada Twitter'a veya Instagram'a girip girmeme kararı stratejik seviyededir. Bu karar gibi üst seviye problemleri çözmede destek sağlar. Dahili YBS'lerden, harici veri kaynaklarından, mesela borsa verileri gibi veya hareket işleme sistemlerinden, yani verimlilik odaklı sistemleri de takip ediyor. Tecrübeli üst düzey yöneticilerin doğal yeteneklerini desteklemek için, yönetici karar veren insan olduğu için onu desteklemek için ona gerekli özet bilgiyi, grafikleri sağlamak için veya bilgi çıkarımı yapmak için, artırmak için veriyi veya bilgiyi organize eder ve sunar. Üst seviye yönetim destek sistemleri. Bunlar son derece kişiselleştirilmiştir. Off the shelf, satışa hazır paketi de mevcut olsa da özel tasarım olarak yapılır genelde. Bundan bahsetmiştim önceki haftalarda fakültedeki derslerimizde satışa hazır. Hani bir bilişim sistemini bir organizasyonumuz, işletmemiz olsun. Bilişim sistemini nasıl alırız? Peki bir düğün var diyelim. Bir kıyafet satın alacağız ya da bir kıyafet diktireceğiz. Alternatifleri nasıl yaparız? Bir kıyafeti beğenir katalogdan onu üstümüze diktirir miyiz? Veya sıfırdan mı bir şey üstümüze diktiririz? Veya zaten üstümüze diktirmek istediğimiz şey piyasada daha güzeli var, hazır satılıyorsa onu alır mıyız? Gibi bu satın almayla ilişkilendirmiştim. Ve bu da off the shelf olan satışa hazır paketlerdir bilişim sistemlerinde. Böyle paketi mevcut olsa da özel tasarım, firmaya özel üstüne, yani telli kıyafeti üstüne dikmek gibi düşünebilirsiniz diye konuşmuştuk. Gelinlik dikimi gibi örnekler vermiştik. Orada hatırlayabilirsiniz. Kullanım kolaylığıyla ilgilenir daha çok. Etkinlik odaklıdır tabii ki bu da. Çok esnektir. Yapısal olmayan kararları destekler. Yapısal olmayan yani metin, biraz önce gösterdiğim gibi bu tür kararları destekler.
Dahili ve harici veri kullanabilir. En kıdemli yöneticiler, en üst düzey yöneticiler kullanır. Yargılama, değerlendirme, öngörü gerektiren rutin olmayan kararlara yöneliktir. Ağ arayüzü kullanan bir portal, bilgi paylaşım platformu ile üst düzey yöneticilere bilgi ulaştırır. Üst düzey yöneticilerin hem işletme içinde hem dış çevrede uzun dönem eğilimlerini ve stratejik konularını yönlendiren sistemlere ihtiyaçları vardır. Şu sorularla ilgilenir. 5 yıl içinde işe alma seviyeleri ne olacak? Uzun vadede işletmemiz nerede olacak? Yıkıcı teknolojiyle nasıl başa çıkabiliriz gibi. Yıkıcı teknoloji konusunu da parantez içinde hatırlatmak istiyorum. Detaylıca önceki derslerimizde işlemiştik. Destructive teknoloji. Evet, içte yönetim bilişim sistemleri ve karar destek sistemlerinden özetlenmiş bilgileri alır ve düzenler. Rakipler vergi kanunları gibi dış olaylarla birleştirir, kritik veriyi inceler, özetler, izler, üst düzey yöneticiler için önemli veri ve bilgileri gösterir. Bu süreçler eğitim analizleri, tahminler ve derinlemesine veri araştırmaları için yüksek miktarda iş zekası içerir. CEO işletmenin finansal performansını bilgisayardan izleyebilir. Anlık grafik gösterge tablolarına bakabilir. Hangi sektörün ne durumda olduğunu grafiklerle görebilir. Problem şu. İşletme fonksiyonlarında kullanılan tüm yazılımların bir araya getirme zorluğu, yani bilginin entegrasyonudur. İşletme fonksiyonları hangileri? Üretim fonksiyonu, işletmenin departmanları gibi düşünebilirsiniz. İnsan kaynakları, muhasebe, her birinde ayrı bir yazılım sistemi, ayrı bir bilişim sisteminin kullanıldığını düşünürsek, bunların bir araya getirme zorluğu, her birinde ayrı bir veri tabanı olduğunu düşünürsek, peki buradaki bilgi nasıl entegre olacak? Birinde güncellediğimiz bilgi diğerinde nasıl güncellenecek? Tutarlılığı nasıl olacak gibi bir problem ortaya çıkıyor. Bu problemin çözümü ise işlevsel alanlara yayılan uygulamalar, yani sistemler olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi burada işbirliği önemli. Ortak amaçlar için başkalarıyla birlikte çalışmak, işbirliği. Teknolojik gelişme, kalite ve üretkenliği geliştirir. Günümüzde daha çok önemli takımlar oluşturur. Peki neden? Bir düşünelim. Neden işbirliği önemli? Örneğin wikileri düşünün, Google Translate düşünün. İlk çıktığında ne kadar kötüydü. Ama Google Çeviri şu anda benden iyi çeviri yapıyor.
İşbirliği teknolojisine yapılan yatırımların işletme, satış, pazarlama, Ar-Ge fonksiyonlarına faydası çok büyüktür. X4 örgütsel iyileşme söz konusudur. Yani 4 katı örgütsel iyileşme söz konusudur. Neden işbirliği önemli? Bilişim sistemleri karar verir ama uygulayamaz. Kişileri işe alıp çıkaramaz, kontrat imzalayamaz, anlaşmaları onaylayamaz. İşletmenin de işbirliği ve ekip çalışmasını destekleyen özel sistemlere ihtiyacı vardır. Günümüzde işin doğası değişmiştir. Profesyonel iş artmıştır. İşletmenin kapsamı değişmiştir. Yani küresel bir hale gelmiştir. İşletme örgütlenmesi değişmiştir. İnovatif durumlar söz konusudur. Bir işletmenin inovasyonu takip etmesi gerekir. Çünkü yıkıcı teknoloji çıkabilir. O dalgaya kapılması gerekebilir işletmenin. İş ve çalışma kültürü değişmiştir dolayısıyla. Kalabalık kaynaklı platformlar ortaya çıkmıştır, wikiler. Biraz önce söylediğim Google Çeviri gibi. Crowdsourcing platforms, yani kalabalık kaynaklı platformlar, wikilerin önemi. Artık günümüzde işletmeler, Bosch gibi bu kalabalık kaynakları kullanan yazılım sistemleri kullanıyorlar ve kendi çalışanlarındaki fikirleri kalabalık kaynaklı platformlar üzerinden topluyorlar. Projeler yapıyorlar bunlar üzerinden. IBM Lotus Notes and SharePoint gibi uygulamalar var. Google Meet, Microsoft Teams, Skype, WhatsApp gibi sanal toplantılar yaptığımız ortamlar var. TeamViewer gibi kullandığımız bazı yazılımlar var, paylaşım platformları. Dolayısıyla işbirliği günümüzde teknolojiyle birlikte çok büyük önem kazandı.